Genel ilkelerin hepsinin bitmesi gerekiyor. Hepsi çok.
Sayfalara ayırmalıyız.
Hiçbir şeye vaktim yetişmiyor. Hiçbir şeye vaktim yetişmiyor. Ya aklımda bir şey kalmadı.
I'm radioactive.
Herkese merhaba, herkese selam tekrardan kanalıma ve yepyeni videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir ders çalışma günlüğüm videosu çekeceğim ve şu anda saatlerimiz 5:40 ve ders çalışmaya oturdum. Eve geldim. Bugün acayip yorucu bir gündü gerçekten. Bu videoyu ne zaman atarım hiç bilmiyorum ama bu hafta okulun ilk açıldığı haftaydı ve şu anda günlerden Perşembe. 10 Şubat Perşembe günündeyiz ve o kadar fazla yoruldum ki <laughs> gerçekten anlatamam size. Çok fazla yoruldum ve şimdi 5:40 saat ve ben ders çalışmaya başlayacağım. Neler yapacağım? Dün biyoloji ve kimya çalıştım. Onları bir tekrar etmek istiyorum aslında. Çünkü tekrar etsem harika olur. Ama hepsinden önce ilk önce bir fizik çalışacağım. Çünkü ben fizikte dalgalar videosunu izledim benim hocamdan, yani Barış Hoca'dan. Ama ya aklımda bir şey kalmadı. Bir de özetlerimi de hiç güzel çıkarmamışım. Gerçekten hiç güzel çıkarmamışım hem de. Hayatımda en beğenmediğim özetlerim falan oldu galiba ve zorlandım. O yüzden dedim ki ben bu videoyu adam akıllı, hiç hızlandırmadan, Efer Matematiğin lafı gibi hani böyle hiç atlamadan zıplamadan izleyeyim. 25 dakikalık bir video. Hepsini böyle tek bir şekilde, hepsini böyle dikkatli bir şekilde izlemeye çalışacağım. Bugün fizik dersimiz vardı ve hoca konularda ilerleyecek diye bayağı korktum. Çünkü hoca bir başladı mı konuya o kadar fazla, o kadar hızlı ilerliyor ki hani asla şey yapamıyorum. Konsantrasyonumu yerine getiremiyorum. O yüzden de şimdi böyle videoyu dikkatlice izlemeye çalışacağım. Ondan sonra matematikten bir tane video izlesem, bunları hangi ara yapacağım acaba hepsini? Ben bir tane video izlesem iyi olur. Ondan sonra da test çözeriz. Yani bir fiziği halledeyim. Var ya, bir fiziği halledeyim. Şu fiziği halletsem zaten hiçbir şey kalmayacak. Fiziği halledeyim. Ondan sonra da görürüz zaten neler olacağını. Siz de aşağıya yazabilirsiniz. Okul nasıl gidiyor? Nasıl başladı? Yoğun mu başladı? Hocalarınız ağırdan mı gidiyor? Mesela bugün Almanca dersimiz vardı ve Almanca hocası dedi ki artık bu dönem size 2 quiz yapacağız. Ve şok oldum çünkü ben Almancayı asla yapamıyorum ya. <laughs> Almanca en nefret ettiğim ders. Kimyadan bile Almancadan nefret ettiğim kadar nefret etmiyorum. Gerçekten söylüyorum. Ben şimdi hemen fizik defterimi, fizik özet defterimi ayarlayayım. Ondan sonra da hemen fizik çalışmaya başlayalım.
Beni anlarsın, soru sormazsın. Ah yetmedi mi be? Belki sen varsın diye, belki duyarsın diye. Beni anlarsın, soru sormazsın. Ah yetmedi mi be?
Şimdi tekrardan selam, ben fizik çalıştım ve çok güzel bir şekilde dinledim. Bu sefer var ya, kafamı o kadar güzel bir şekilde verdim ki hayatımda anladığım en iyi fizik konularından biri olabilir. Tabii ki tekrar etmem gerekiyor çünkü tekrar etmezsem gerçekten unutacağımı biliyorum. Harika bir şekilde şöyle özet çıkardım. Bu defterleri de okul zamanında, okulun ilk açıldığı zamanlarda A101'den almıştım. Daha sonrasında biliyorsunuzdur biz ACE'den işliyoruz. Derslerimizi, çoğu dersimizi ACE'den işliyoruz. O yüzden de şu şekilde sonda testler vardı, ödev testleri. Bunları bitirdim ve harika bir şekilde fiziği bitirmiş oldum ama hava bayağı karardı çünkü video 25 dakikaydı ama durdurup durdurup yazdığım için videonun süresi uzadı. Ayrıyetten test çözdüm. Ayrıyetten bir de akşam yemeği de yedik arada. Yani bu tarz şeyleri yaptığım için uzun sürdü. Şimdi ise matematik çarpanları ayırmaya çalışacağım. Biraz özet çıkartacağım. Bakacağım hani sorulara, hocanın sınav sorusu dediklerine tekrardan bakacağım. Ondan sonra da kimyadan bir test, biyolojiden de iki test çözmeyi düşünüyorum. Ve ondan sonra bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü bu akşam da yapmak istediklerim var ama gerçekten böyle okuldan döndükten sonra akşam sonra sabah olması o kadar kısa sürüyor ki yani hiçbir şeye vaktim yetişmiyor. Hiçbir şeye vaktim yetişmiyor. Hafta sonları hafta içlerinden daha yoğunum. Gittiğim bir sürü yer var ve hepsini halletmeye, hepsini sıkıştırmaya çalışıyorum. Gerçekten yalan atmıyorum, çok yoğun bir insanım. Yalan atmıyorum, gerçekten çok yoğun bir insanım. Ben şimdi ne yapayım biliyor musunuz? Matematikten şey dinleyeyim. Çarpanlara ayırma uzun değildir inşallah. 27 dakika ama ben matematik videolarını biraz hızlandırıyorum. Mehmet hocam sıkıldığımdan değil ama hızlandırıyorum bir tık. Zaten yazdığım için de ayrıyetten bazı soruları, o yüzden hızlandırıyorum. Sonra matematikten kimyadan iki test ya da bir test çözeriz. Ondan sonra da biyolojiye geçeriz ve bu şekilde bitiririz. O zaman ben hemen matematik çalışmakla başlıyorum.
Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Rehber Matematik'te 10. sınıf videolarımıza 10. sınıf tayfayla canavar gibi devam ediyoruz. Polinomlar bitti. Ama polinomların devamı olan bir konudayız. Çarpanları ayırmadayız. Ki bu lise matematiğin belki de böyle kilit nokta.
Night ends. 'Cause when you're 15 and somebody tells you they love you, you're gonna believe them. And when you're 15 and your first kiss makes your head spin round, but in your life you'll do things greater than dating a boy on a football team. But I
Şimdi saat 8 oldu ve ben kimyayı hallettim, matematiği hallettim. Kimyada bir test çözdüm. ACE soru bankasından. Zaten hani yıl sonunda hocamız ACE soru bankasını kontrol ettiği için onlara dedim ki hani hiç biriktirmeden şimdi senenin başında güzel güzel iyi iyi başlayalım. Her sene böyle başlıyor ama sonrası gidiyor. Her dönem böyle başlıyor ama sonrası gidiyor. Şimdi ise biyoloji çalışacağım. Bir yarım saat 45 dakika kadar. Ondan sonra da bu videoyu bitiririz. Ya da İngilizce çalışırız ilk önce. İngilizce çalışıp daha sonrasında bu videoyu bitiririz ve ben edit yapmaya giderim. Çünkü edit yapmam gerekiyor gerçekten. Yetiştirmem gereken videolar var. Şimdi Biz böyle derste sorular çözdük. Ben bunları böyle bulabildiğim herhangi kağıtlara yazdım. Sonra ben bunları dün geçirdim. Şu şekilde kağıtlara. Şöyle geçirdim. Buradan 3 tane sorum kaldı. Sadece 3 tanesini yapmadım dün. Hani çok yorulduğum için. O yüzden de oradaki 3 soruyu çözeceğim ilk başta. Ondan sonra da biz bu ACE Biyoloji Soru Bankası'ndan da haftaya ödevimiz var. Palme'den de var ama Palme'ye şu anda hiç bakamayacağım. Yoruldum çünkü. Soru Bankası'ndan ödevimiz var. O yüzden de buradan biraz test çözeceğim. Ama şöyle bir şey var. Bu ACE'in ilk testleri biraz karışıktı. Şu şekilde testleri var. Mesela şurada atıyorum. Şunu işlememiştik biz. Kalıtımın genel ilkeleriyle olan diğer kısmı, yani böyle işte tavşanın kaç tane alergeni vardır gibi gibi soruları işlememiştik. O yüzden böyle testler çok yarım yamalak. Ben de şimdi bütün testleri böyle en baştan kontrol edeceğim. Hangi testleri çözmemişim, neleri çözmemişim, onların hepsine bakacağım. Kalıtımın genel ilkelerinin hepsinin bitmesi gerekiyor mu? Kalıtım genel ilkelerinin hepsi biterse, hepsi bitmez ya. Hepsi çok. Hepsi çok. Ben bunu bir <laughs> sınıftaki kişilere sorayım. Hepsi değil. Yani konunun sadece küçük bir kısmını işlemedik. Büyük ihtimalle içinden şey yapacağım. Ayırt edeceğim gene. Gene arada boşluklar kalacak. Bu iyisi neden bu testleri böyle çok karışık? Neyse bunlardan da birazını çözeriz. <laughs> Çünkü çok test var. 10 test falan var. Yani çok bu. O yüzden bunları şimdi yapamayız. Ben bunlardan aralarda olan testlerden çözerim. O zaman hemen başlayalım.
Ne yapıp ediyor, sevdiğini üzüyor, aklımız ermez aman Allah. Naz mı ediyor, gözlerini süzüyor, ah geri gelmez. Alışamam, değişemem, gelemedim oyuna. Uzanırım, erişemem, tutamadım elini. Deli gönül dayanamaz, bildiğini okuyor. Sevilemez, sarılamaz.
Herkese selam. Tekrardan ben şimdi biyoloji çalıştım. O dediğim 3 soruyu hallettim. Ondan önce soru bankasındaki birkaç kısmı hallettim. Dediğim gibi gerçekten karışıkmış. Çözmek çok zor olacak. Yani hiç sevmiyorum böyle karışık testleri. Hoca da belli bir yere kadar vermedi. İşlediğimiz yere kadar çözün dediği için hepsinden karışık karışık çözeceğim. Daha sonrasında Reader at Work çözdüm. Her gün bir tane, en az bir tane çözmeye çalışıyorum ama bazenleri hiç çözemiyorum. Çünkü derslerim çok yoğun olmuş oluyor ya da bazenleri yani bir ders bile çalışsam, mesela atıyorum sadece tarih çalışsam bile çok yoruluyorum ve sadece dizi izlemek ya da kitap okumak istiyorum. O yüzden 19. etkinliği çözdüm. Daha önümüzde bayağı uzun bir yol var ama bıkmadan, usanmadan devam edeceğiz diye düşünüyorum ve bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Benim ders çalışma rutinim bu şekildeydi. İkinci dönemde de bu şekilde her gün düzenli bir şekilde kendimi çok zorluyorum. Haftalık, hani günlük olarak çalışmak için, çünkü hafta sonları biraz daha rahat etmek istiyorum. Hafta sonları da çalışasım gelmiyor çünkü yani bir sürü işim olmuş oluyor. Hafta sonları çalışmayınca konular kaçıyor. Hani bu şekilde en azından en başlarını biraz daha iyi tutarsam Hani yine bir kısmını hallederim. Şu andan en baştan da salmak istemiyorum. Hani bazı insanlar mesela işte ikinci dönem başladı, işte sınavlara yakın çalışırız falan diyorlar. Keşke öyle olsa ama öyle olmuyor. Yani birinci dönemde gördüm. O yüzden de çalışmaya başladım. Sizin ikinci dönem için planlarınız neler, neler yapıyorsunuz? Onların hepsini aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ayrıca da kanalımı ve videolarımı da arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok çok sevinirim ve çok çok mutlu olurum. Umarım ki başka videolarda tekrardan görüşebiliriz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.